Evet. Burası otele gidiyor. Daha ileriye yürüyerek izin vermiyorlar. Güvenlikçi var. Çünkü insanların başına daha önceden taş düşmüş. O yüzden izin vermiyorlar. Gördüğünüz gibi tepeden Ürgüp'ün görüntüsünü size gösteriyorum. Burası da yine kilisenin olduğu yer. Az önce kiliseye girmiştim ve çekim yapmıştım. Şimdi tekrar bu yoldan geriye gidiyorum. Zaten Ürgüp ufak bir yer. Önemli olan ne kadar vaktinizin olduğu, ne kadar vakit ayırdığınız önemli. Ben Ürgüp'te iki gece kalacağım için şu anda buraları dolaşmaya vaktim daha da müsait oldu. O yüzden rahat bir şekilde dolaşıyorum. Tabii ki turla gelince çok acele ediliyor. Telaşla geziliyor. İnsan gezdiğinden bir şey anlamıyor. Vakit kısıtlı oluyor. Ben de tabii ki çok detaylı gezmeyi sevdiğim için tabii ki defalarca geldiğimden dolayı pek de sorun olmuyor. Evet. Kaya Kilise'nin oraya da gidip çekim yaptım. Gördüğünüz gibi. Evet.
Var mı güzel bir şey?
Kilise var.
Ha, kilise var mı? Gitmek istiyor musun?
Şehrin manzarası, görüntüsü güzel.
Gel.
Hı hı.
Gel.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi kilisenin orası yerleşim yeri.
Yine buradan tam şehrin görüntüsünü alayım bakın. Ürgüp'ün görüntüsü. Ürgüp ufak bir yerleşim yeri. Yani merkezi yerleri gezmek kolay tabii ki. Bütün yol, sokak, caddeleri gezmek imkansız. Belirli başlı yerleri gezip görebilirsiniz. Ben tek başıma gezmeyi daha çok seviyorum. Çünkü bazen çok tempolu yürüyorum, bazen yavaş yürüyorum, çekim yapıyorum. O yüzden herkesle gezmeyi sevmiyorum. Çünkü herkesle ruhen ve fikren insanlar anlaşamayabilirler. Evet, gördüğünüz gibi gökyüzünün renk tonları çok güzel. Muhteşem bir görüntü var. Ben seviyorum böyle renk tonlarını. Sanki buralarda yürürken kendimi <clears throat> Mardin'de de yürüyormuş gibi hissettim. Aynı Mardin'deki sistem gördüğünüz gibi işte buralarda da yıllar öncesinden yabancılar yaşamışlar. Evet, o taraftan gelmiştim. Yine yürüyerek gideyim. Burası işte hediyelik eşyaların satıldığı yerler, otellerin bulunduğu yerler, kafe, restoranların olduğu yerler. Çünkü buralar turistik yerler. O yüzden şuradan gideyim. Yine görüntü alaraktan gideyim. Hemen hemen de kısa bir sürede Ürgüp'ü gezdim. Yoldan geldim. 9 saatlik bir yolculuk sonrası geldim. Evet, bakın. Ve otele valizimi bırakıp hemen buraya gezmeye çıktım. Vaktimi değerlendirmek istedim. Yarın da başka bir gezi planı var. Tam o planında ne olduğunu bilemiyorum ama Merhabalar. Burası nereye gidiyor?
I'm speaking only English and Greek.
Ah, okay. Thank you. Evet. Türkçe bilmiyormuş, İngilizce biliyormuş. Ben de konuşmak istemedim. Ama çok cana yakınlar gerçekten. Evet. Hep oteller. Gördüğünüz gibi hep otellere giden yollar. Bakın. Yine Göreme tarafına giden yer. Evet. Buradan biraz daha yürüseydim Asmalı Konağın oraya gidecektim ama önceden de birkaç kez gittiğim için çok oralara gitmek istemedim. Buralarda dolaşmak istedim. Çünkü yol yorgunluğu da var. İster istemez 9 saatlik bir yolculuktan sonra insan yoruluyor. Hemen de valizi bırakıp dinlenmeden dolaşmaya çıktım ki vaktimi değerlendirmek istedim. Ben gezmeyi çok seviyorum ve tek başıma gezmeyi çok seviyorum. Tabii ki yanımda sevdiklerim, değer verdiğim insanlar olursa güzel olur ama herkesle de ruhen, fikren anlaşamayabiliyorum. Çünkü işte yavaş yürüyorlar, işte ya acıktık diyorlar, ya susadık diyorlar, ya işte dönelim diyorlar. Ben de bunu sevmiyorum. Uçsuz bucaksız geziyorum. Bir yere giderken başka bir yere geçebiliyorum. O yüzden bakın yine gördüğünüz gibi Erhan Ayat'a güzel atlar sergisinin olduğu müzenin olduğu yer. Bakalım burası hakkında da bir bilgi alalım. Evet, burası müze kafe gördüğünüz gibi. Evet, gayet de uygun. Müze ücretlidir. Burada müze kartı geçmiyor. Tam bilet 30 lira. Evet, Cuma 12 ile 21 arasındaymış. Bakalım. Aslında Müzeye de girmek istiyorum ama vaktim kısıtlı. Belki yarın gelebilirim. Çünkü 30 lira çok büyük bir para değil. Burada dediğim gibi müze kartı geçmiyor. Fakat müze ücretleri de çok pahalı değil, uygun. Ama Türklere ayrı, yabancılara ayrı uygulama yapıyorlar mı onu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakın burası da yine hediyelik eşyalarınızı alabileceğiniz Ürgüp'e ait ürünlerin yapıldığı yerler. Burada kişiler kendileri el yapımı ürünleri boyamaktalar. Yolda yürüyüş yaparken çok denk geldim. Tabii ki kendilerinin çekim yapılmasını istemiyorlar. O yüzden onları çekmedim. Herkesin özel hayatına saygı duymak gerek. Bu yorgunlukla bayağı bir yer yürüdüm, gezdim. Evet, bakın yine arka taraf Göreme'ye giden yer. Burası yine yazının olduğu gibi Ürgüp. Evet, karşı tarafta Ciğerci Bahattin varmış. Oraya gitmedim, bilmiyorum. O yüzden hiçbir fikrim yok. Nasıldır, iyi midir, kötü müdür bir şey söyleyemiyorum. <clears throat> Evet, merak edenler görür. Hiç korkmanıza gerek yok. Çok rahat bir şekilde dolaşabilirsiniz. Tek başınıza da dolaşabilirsiniz. Evet, bakın burası da meşhur çerezlerin olduğu yer.
Ya bir de eşyaları gidiyor ya.
Bakın burası da gördüğünüz gibi hep hediyelik eşyaların, kuru meyvelerin olduğu yerler.
Evet, gördüğünüz gibi Ürgüp çok ufak, kolay, rahatlıkla gezilebilecek bir yer. Evet, çok güzel kıyafetler de bulunmakta, modeller de var. Tabii ki gezerken görüyorum ama ücretlerini bilmiyorum. Evet, testi kebabının olduğu yer. Ben testi kebabı yemiştim, beğenmiştim. Evet, bu arada Göreme de halı da dokunmakta. Evet, halı dokuyanlar, halı satan yerler de bulunmakta. Onun da açıklamasını yapmış olayım. Evet, gördüğünüz gibi bu yol polis merkezi, Kayseri, Hastane, Avanos, Nevşehir'e giden yer.
Evet, karşı taraf Halk Kütüphanesi'nin olduğu yermiş. Gördüğünüz gibi karşı taraf Dağıstanlı Çarşısı. Evet, Ürgüp Belediyesi'nin olduğu yer. Bakın burası üzümleriyle, şarabıyla meşhur olduğu için bunu yapmışlar. Evet, burası da yine Mehmet Akif Ersoy Parkı'ymış. Evet, şimdi ben karşı yoldan artık otele gitmek istiyorum. Bu kadar yeter. Çok gezdim.
Oralar çok iyi. İşte çok iyi.
Gençler merhaba. Evet, hemen sol tarafta kalan yer jandarma komutanlığının olduğu yer.
Evet, şu ileriden dönerim diye düşünüyorum. Oraya kadar gidip görüntü alayım. Evet, Dua Yeri Camisi 1976 yılında yapılmış. Bakın, yine gördüğünüz gibi burası da merkezi bir yer. Lokantaların, alışveriş merkezinin olduğu yerler.
Nevşehir'de dedi ama.
Evet, Murat Çakır Parkı'nın olduğu yer.
Evet. Şu yolun sonuna kadar gideyim. Bakayım. Otelin o istikametine yakınsa oradan otele geçeyim. Eğer değilse geri döner. Diğer ana yoldan giderim. Ama büyük olasılıkla burası da gider diye düşünüyorum. Esnafların yoğun olduğu yer. Evet, doğru, burası kapan. Dikkat etmeleri gerek. Gördüğünüz gibi.
Vallahi kaç kere söyledim. Aha yüzü.
Lan oğlum söyletme kendine bana lan.
Kendisi sanki cumartesi günleri geliyormuş gibi.